Islak burgerin tarihini baştan yazmaya geldim. Çok acayip bir tarifle karşınızdayım. Önce dana ilikli kemik suyunu bir güzel çektiriyorum. Çektirirken de tatın ketçabını aroma vermesi için kullanacağım. O sırada tereyağımda ekmeklerimi kızartıyorum. Köftelerimin üzerine tuz koyduktan sonra onları bir güzel smashed, yani ezilmiş tarzda pişiriyorum. Siz de benim gibi bir yoğurt ya da sütlaç kabı kullanabilirsiniz ezme işlemi için. Aman dikkat edin, onu kırmayın. Ardından köftelerimi çevirip üzerine Karacabey soğanından yaptığım karamelize soğanı ve peynirleri koyup köftelerin pişme işlemini tamamlıyorum. Artık sıra geldi dizmeye. Bu arada sosun ne kadar çektirildiğini de görüyorsunuz. Yarım litreden bu kadarcık kaldı. Önce kızarmış alt ekmeğimin üzerine köfteleri koyuyorum. Sosundan bir parça ekliyorum. Kızarmış üst ekmeğimi de onun üstüne koyduktan sonra sosun geri kalanını da ıslak burger olabilmesi için burgerimin üzerine döküyorum. Acayip bir burger oldu. Mutlaka denemeniz lazım.